Herkese selam arkadaşlar. O videoda size dediğim gibi karakter yapacağım demiştim ve karakter yapıyoruz. Admin çok güzel bir T L şeyler getirmiş ve çok güzel. Yani çok güzel şeyler, çok beğendim. Admin, teşekkür ederim sana. Bunları biriktiriyorum arkadaşlar. Sizler beraber açacağım ona abone olunca. Bayağı size sürprizlerim var. Galiba e, çok güzel P K X'de güzel güzel şeyler oluyor. O zaman karakterimizi hemen yapalım arkadaşlar. E, yüzlerden ben direkt bu yüz kalsın istiyorum. <clears throat> Bakar mısınız, burada bir sürü bunlardan oldu. Ay. Neyse, bu yürüyüşten tabii ki de bunu seçtim arkadaşlar. Saçımı da bu seçeceğim. Saçımı tabii bu seçmezsem olmaz. Üstümüz, üstümüz, ooo üstüm bayağı var bu arada. Oha arkadaşlar, üstüm bayağı var ve ben bunları yılbaşları çok sevdim. Hani yılbaşı yaklaşıyor ya, admin bir elmasa bunları vermiş. Çabuk P K X'de girin ve siz de alın arkadaşlar. O, bakın bunlar var. Ee, çok güzel şeyler var. Ben bunu giydim. Ya bayağı güzel şeyler var. Acayip güzel. <laughs> Ben çok beğendim. Kesinlikle siz de almalısınız yani. Hiç almamazlık yapmayın. Çünkü acayip şekilde güzel yani. Acayip şekilde de ucuz. Hem güzel hem de ucuz yani. Ben acayip beğendim. Çok güzel karakterimiz arkadaşlar. Ay. Ben çok beğendim. Ee, sadece altın beğenmedim. Altımızı değiştirelim. Yeni petler de seçeceğiz bu arada. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu benim karakterim olsun. Çok güzel artık. Bu benim yeni karakterim arkadaşlar. Benim yeni dansım da e, bu. Artık bu benim hep dansım. Bilenler bilsin. Eklemek isteyenler çilek P K X'de beş yüz doksan dokuz. Zaten paylaşacağım YouTube'da. E, gerçek petimizde dur bir bakalım. Bütün petlerimiz çünkü güzel. Ya bunlardan yaygınlardan bir tanesini seçmek istemiyorum. Eskiden benim e, kanalımda çok eskiden Bağır tavşanını, bağır tavşanını seçiyordum ama artık bağır tavşanını seçmek istemiyorum. Kızıl pandalarımız da varmış. Güzel güzel şeylerimiz var. Bu arada çok güzel korgi köpekleri. Oo, bayağı güzel şeylerimiz var. Ben bir bakayım. Bağır tavşanı bakın burada. Ama seçmeyeceğim. Hangisi olsun acaba bizim petimiz? Acaba hayalet mumya mı olsun? <gasps> Eşek mi olsun? Tavuk mu olsun? Arı mı olsun? Sus köpekleri, susamuraları mı? Ya ilerlemiyor tabletim. Bir dakika ya, dondu tabletime.
Tamam kardeşim. Ee, gitmiyor ya bazen de acayip şekilde sinir olurum. O yüzden vuruyorum arkadaşlar tabletime tabii. Tabii ki de sizlere de ses geliyor. Kapibaramız da varmış. Ay silahşör köpeğimiz de varmış. Ben bunları hiç kafe... Benim de diyeceğim sizin yok. Hello Kitty köpeği artık bizim petimiz. Karakterimiz, petimiz ve dansımız, emojimiz de bu olsun. Ve size birisi böyle yaparsa sakın inanmayın, bu benim. İsmi de böyle olmalı. Yani petinden böyle böyle şeyler çıkmalı. Çok tatlı karakter yaptım. Ve benim diyeceklerim bu kadardı. Yine kanallarıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.